Evet arkadaşlar, bugün Çınar ve Ayça ile birlikte bir yarışma yapacağız. Yarışmamızda Ayça'nın elinde pinpon topu, Çınar'ın elinde pinpon topu var. Tabaklarında küçük bir yuvarlak açıklık var.
Çınar kış.
Kim en önce on sayısını yaparsa tabağına koyup topunu oradan e, tabağın içindeki yuvadan geçirirse en önce on sayısını yapan kazanmış olacak. bir, iki, üç başlayın bakalım.
Aa, geçti hemen de geçti.
Çınar bir. Evet, tekrar Ayça.
Hop. Bam, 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 bam.
Çınar iki. Ayça bir, Çınar iki şu anda.
Bunlar benim. Bunlar benim.
Şu anda Ayça bir, Çınar iki. Evet, hadi Ayça. Ayça hadi. Geçecekti. Çınar. Geçirdin mi Çınar?
Hayır.
Hayır. Ayça bir, Çınar iki.
İki oldum, iki oldum.
Ayça iki, Çınar iki. Bakalım berabere mi kalacaklar yoksa?
Ama anne ben böyle yapıyorum, böyle düşüyor.
Bir şey olmaz. Tekrar denersin.
Aa, anne az kalsın böyle hop geçiyordu.
Evet. Evet. Hadi Ayça. Hadi Çınar. Olacak.
Aa!
Oo, Çınar üç, Ayça iki. Ayça da yapacak. Ben biliyorum.
Aa!
Oo, Ayça üç, Çınar üç.
Ama ben kaybettim değil mi?
Hayır, kaybetmedin.
Hayır, böyle düştü genelde.
İlk önce on yapan kazanacak.
Aa!
Oo, Çınar dört mü?
Aa! <laughs> Hemen de düştü.
Evet, hadi Ayça. Olmadı.
Ben iki de olmadım ama.
Evet. Evet. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Kaçta kalmıştık? üç üç müydü?
Oo, yaptım.
Çınar dört mü oldun?
Evet. Ben de dört oldum.
Oo, Ayça dört, Çınar dört.
Ve dalele dalele dört sadece ben.
Oo, Çınar beş.
Le le le.
Harikasınız.
Ay. Dört sadece ben iki. Le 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 le.
Hadi. Oo, Ayça beş, Çınar beş.
Ya ama.
Harikasınız.
Ben hep kaybediyorum. Ben böyle. Hayır, sen de dört. Ne? Aa anne.
Ayça beş, Çınar beş. İkiniz de aynısınız. Kimse kaybetmedi henüz.
Aa!
Oo, Çınar altı oldu.
Ben ne yapayım?
Oo, Ayça altı oldu. Altı altılar.
Aa! Ondan sonra da şu teke geçeceğiz.
Tamam, altı altılar.
O. V.
Hadi bakalım. Hadi, hadi geçecekti Çınar. Geçecekti Ayça yanından geçti.
Aa!
Oo, Çınar yedi mi oldun?
Ee, sıfır oldu. Anne, buradakilerden düşen topun düşenler sıfır oluyor, tamam mı?
Hı?
Tamam mı?
Tamam.
Ayça sıfır oldu değil mi?
Evet, yapabilirsin Ayça. Ben sana güveniyorum.
Aa!
Oo, oo, Çınar yedi.
Aa!
Ç- Çınar sekiz, Ayça yedi oldu.
Aa!
Çınar sekiz, Ayça yedi. Hadi bakalım. Hadi Ayça geçtik oradan geçecekti. Ah topa. Yerinde durmuyor.
Bu da, bu da ben çok seviyorum.
Hadi bakalım.
Oy. Aa!
Hadi Ayça.
Anne, vay.
Efendim.
Anne ben sen görmedin, ben gol attım. <laughs> Şaka be.
Evet, Çınar sekiz, Ayça yedi şu anda.
Sonra şöyle yapalım. Böyle bunu böyle yakalamaca dedik. Böyle yapmaca oynayalım.
Tamam. Tamam, onu da oynarız. <laughs> Ayça sekiz, Çınar sekiz. Berabere bitecek bu oyun. Oo, Ayça dokuz.
Ben sıfır oldum.
Hadi bakalım. Bence berabere kalacak. dokuz Ayça, sekiz Çınar. Oo, on. Devam edebilirsin yine de Ayça. Oo, Çınar dokuz. Çınar on yap, seni bekliyoruz. Ayça kazandı, on yaptı ama senin de on yapmanı bekliyoruz. Nasıl, oyun eğlenceli mi?
Evet. Ben bir tane daha düştü.
Oo, Ayça on bir.
Hadi Çınar.
on. Tebrik ediyorum, ikiniz de kazandınız. Arkadaşlar, Ayça ile Çınar'ı
Şimdi şunu. Anne. Anne şimdi şunu.
tamam. Ayça ile Çınar'ı çok eğlenceli bir şekilde izleyip keyif aldıysanız bizi izlemeyi, takip etmeyi ve bize abone olmayı unutmayın.
Yakaladım.
Değil mi Ayça? Kanalımıza abone olsunlar mı?
Bir şey benim topum neredesin?
Hoşça kalın.
La.